F.A.S.O.N. Radyo.
Güneşe hasret bir Londra sabahından herkese merhaba. Ben Zekiye, F.A.S.O.N. Radyo'dasınız. Britanya gündemine birlikte bakacağız. Bugün 4 Şubat 2025 Salı ve işte gündemden dikkat çeken başlıklar. Londra'nın Hackney bölgesinde yaşanan bir olay toplumda şok etkisi yarattı. BBC'nin haberine göre 15 yaşındaki Harvey Willgoose adlı genç okul çıkışı uğradığı bıçaklı saldırıda yaşamını yitirdi. Yerel halk Willgoose'u partilerin neşesi olarak tanımlıyor, ailesi ve arkadaşları onun kaybının yasını tutuyor. Bölgede gençler arasında artan şiddet olayları kaygı yaratırken polis olayı titizlikle soruşturuyor. Bir başka gelişme eczanelerdeki kilo verme enjeksiyonlarıyla ilgili. BBC, çevrim içi eczanelerin artık müşteri fotoğrafları ve anketleri delil olarak kabul edemeyeceğini bildirdi. Bu karar, sağlık sektöründe güvenliği artırmak adına atılan önemli bir adım. Gündemden bir başka acı haber ise aktör ve komedyen Brian Murphy'nin ölümü. Yıldız 92 yaşında hayatını kaybetti. Kariyerine tiyatroda başlayan Murphy, halkın sevgisini kazanan birçok projede yer almıştı. Britanya'dan bir yıldız daha kayarken sevenleri onun anısını yaşatmaya devam edecek. Siyaset cephesinde ise İşçi Partisi lideri Keir Starmer, ülkenin Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri arasında seçim yapmak zorunda olmadığını ifade etti. Starmer'ın bu açıklaması ABD Başkanı Donald Trump'ın Avrupa Birliği'ni ticaret vergileriyle tehdit ettiği bir dönemde yapıldı. Amerikan ve İngiliz hükümetleri arasında bir ticaret anlaşmasının gündemde olduğu belirtiliyor. Bir başka dikkat çeken haber ise Guardian kaynaklı. Britanyalı araştırmacı gazeteci Gerald Flynn'in Kamboçya'ya girişinin yasaklandığı bildirildi. Çevre haberciliğiyle tanınan Flynn'in bağımsız medyayı hedef alan baskılara maruz kaldığı ifade ediliyor. Flynn, tatil dönüşü ülkeye alınmamış ve Tayland'a gönderilmiş. Gazetecilerin maruz kaldığı bu tür engellemeler medyanın özgürlüğü konusunda uluslararası alanda endişe yaratmaya devam ediyor. Son olarak Ladbrokes isimli bahis firmasının reklamları üzerinden bir skandal gündemde. Guardian, bu reklamların uyku sorunu yaşayan ebeveynlere yönelik bir bebek monitör uygulamasında göründüğünü ifşa etti. Bu durum, bahis reklamlarının çocuklu ailelere kadar ulaşması konusundaki endişeleri artırdı. Evet sevgili dinleyiciler, bugünün dikkat çeken gelişmeleri böyleydi. F.A.S.O.N. Radyo'da Britanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Radyomuz fason olabilir ama haberlerimiz esaslıdır. Tekrar görüşmek üzere. Ben Zekiye, hoşça kalın.
F.A.S.O.N. Radyo.